Merhaba, Sümeyye Sultan Mutfağı'ndan hepinize sevgiler. Bugün kışlık domates kurusu yaptım. Sizler için hazırladım ve bunun kahvaltılığını yaptım arkadaşlar. Tek kelimeyle muhteşem bir e, lezzet oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. E, beş kilogram domatesimi güzelce yıkadım. Bahçemde masamın üzerine e, sofra bezimi örttüm ve domateslerimi dört eşit parçaya bölüyorum. Görmüş olduğunuz gibi çiçek gibi açılıyorlar. Bu şekilde bütün domateslerimi dilimleyip sofra bezimin üzerine seriyorum. Domates kurusu kışın yemeklerinizin içinde kahvaltıda kızartıp yiyin. O kadar lezzetli, o kadar güzel oluyor ki tarif edemem. Çok güzel, lezzetli bir tarif, mutlaka deneyin. Domateslerimizin hepsini bu şekilde yapıp hazırladık. Üzerine kaya tuzu ilave edeceğim arkadaşlar. Kesinlikle sofra tuzu ilave etmeyin. Kaya tuzu e, kullan yapacağınız kışlığın ömrünü uzatacak. Domateslerimizin hepsine eşit miktarda tuz serpelim. Bir tane domates için yaklaşık bir yemek kaşığı silme e, tuz ilave edebilirsiniz. Bütün domateslerimize tuzu serptik ve domateslerimi üç gün güneşte kurutacağım arkadaşlar. üç günden fazla tutmadım. Çok kurusun da istemedim. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir şekilde kurudu. Hafif böyle yumuşak kalacak şekilde toparlarsanız çok iyi olacak. Ee, inanın öyle güzel bir tadı var ki hafif tuzlu, ekşimsi, çok çok güzel. Ben iki yüz elli gramlık iki tane kavanoz dolduracağım. Ee, bu kavanozları kışlık kahvaltıda yemek üzere hazır hale getireceğim. Kalan e, domates kurularımı da iki poşet yapıp onu da buzluğa atacağım arkadaşlar. Mutlaka buzlukta saklayın. Domates çabuk küflenen, e, bozulan bir sebze olduğu için mutlaka buzlukta saklamanızı tavsiye ederim. iki tane iki yüz elli gramlık cam kavanozlarım için bir su bardağı zeytinyağı kullandım. Üzerine bir tatlı kaşığı kekik, yarım tatlı kaşığı kadar nane ve bir tatlı kaşığı kadar da kırmızı pul biber ilave ediyorum. Baharatlarımı zeytinyağımda güzelce karıştırıp kavanozlarıma pay edeceğim. Yarım şeklinde dolduracağım.
Yarı yarıya dolduracağım ve kalan boşluğu da sıvı yağla tamamlayacağım. Ağızlarını sıkıca kapatıp buzdolabında muhafaza edeceğim. Mutlaka buzdolabında muhafaza edin. Dediğim gibi pat, domates çok çabuk bozulan, küflenen bir sebze olduğu için dolapta muhafaza ederseniz çok iyi olur. İnanın kahvaltıda tek kelimeyle muhteşem oluyor. Denemenizi tavsiye ederim bu güzel lezzeti. Mutlaka sizler de deneyin ve beğenilerinizi bizimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Yazın e, ne yaparsanız yapın, e, kışın sizin elinizin altında altında rahatlıkla e, tüketebileceğiniz sebzeler olacak arkadaşlar. Bu güzel lezzeti deneyip e, beğenilerinizi bizimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Bu ve bunun gibi birçok kışlık tarif için de kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Umarım sizler için de keyifli bir seyir olmuştur. Mutfağınızdan bereket, ağzınızdan tat, kalbinizden sevgi eksik olmasın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.